Yörük Kızı. Bilmem nerelerden geldim buraya. Gözlerden yüreğe kay, yörük kızı. Bir çare bul gönlümdeki yaraya. Yapalım beraber toy, yörük kızı. Gönlünden gönlüme bir yol mu açtın? Kara gözlerinden sevdayı içtim. Bir gördüm, inan ki kendimden geçtim. Saçın sırma, yüzün ay, yörük kızı. Yörüğün ezelden gönlümde yeri. Sözünden, özünden dönmezler geri. Düşünmez vatana verirler seri. Sözünün eridir vay yörük kızı. Yörüğün obası sensiz olmuyor. Seni gören akıl başta kalmıyor. Gözlerinden sevda taşar salmıyor. Yüreğim iniler ney yörük kızı. İncecik bellidir kınalı elli. Uğrun bakışları ediyor deli. Görünce neden dönderir yolu? Beni görmez oldun hey yörük kızı. Sırma saçlar belik belik örgülü. Anadan edepli hem de görgülü. Hemen hüküm verir peşin yargılı. Sen hatun, baban da bey yörük kızı. Almıla adı da çokça yakışır. Gül gönüller uğrun uğrun bakışır. Gözler bazen kurşun gibi çakışır. Vurdun yüreğimi, oy yörük kızı. Tekneye un koyar, yoğurur hamur. Yaylada çileli geçiyor ömür. Bir kere of demez, çekse de kahır. Kime ne söylesin, oy yörük kızı. Fistanı var allı yeşil çiçekli, üste bindallısı özel ipekli. Atın üstünde de eli tüfekli, attığını vurur, duy yörük kızı. Boyu uzun, narin, incedir beli, parmakları zarif, kınalı eli. Saçları belinde yaylanın gülü, sanki uçacak bir tüy yörük kızı. Bu yaylalardan kim gelip geçmiş? Sevda pınarından suyunu içmiş. Kimler ne söylemiş, kimleri seçmiş? Dertleri edelim pay yörük kızı. Ayselenim, yayla yayla gezersin.
Başına taç için çiçek dizersin. Yavukluna badem, fındık ezersin. Beni de sevdalın say, Yörük kızı. Yavukluna badem, fındık ezersin. Beni de sevdalın say, Yörük kızı.